Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün minnoş hesabında takılıyoruz. 3 tane Dynamike'ın hepsini aldım. O 3 tane Dynamike'den kastım 3 tane olan hesabıma. En minnoş hesabımla en büyük hesabıma kadar bütün Dynamike'leri topladım. Ana hesabımla bu hesabımla Ramazan'la Burak'la yaptım. Küçük hesabımda kendim yaptım. Canım çıktı. 7000 kupalar. <laughs> Eşleştiğim hanımlar. 7000 kupalar zaten kendi kupamda 2000 kupa gibi bir şey. Çok kötüydü. Baya kötüydü. Şimdi buranın ilk başında benim attığım iki tane maç var. Sonrasında sizin attığınız maçlar. Ben de arkadaş olarak ekli olanların oynadığı maçlar kayıtlı. Onları kaydettim. Şuna dedim bir gireyim. Sonra bunu 9. seviyeye bastım ben sonrasında. Çok ağır. Atışları zaten Tick'in yıldız gücüyle zaten bir ağır. Böyle daha da bir ağır ağır gibi. O yüzden bunu hemen 9. seviyeye çıkarttım. İnşallah yıldız gücü çıkarsa oradan güzel olacak. O çat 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 atıyor. Ben pıt pıt pıt. Pişt, pişt. Ben atana kadar, tutana kadar. Takım arkadaşım onlar da kafayı bozdu. Ya çocuğum neden bu kadar yaklaşıyor? Aslında Surge burada kasılır gibi geldi bana. Biraz tik fazla yine burada map'te. Gerçi dünden beri oynuyorum şimdi. Ana hesabımla falan denedim. Çok fazla böyle her takım tik max falan filan gibi değil. Bir maçta full böyle denk geldi. Ondan sonraki maçta hiçbirinde öyle denk gelmedi aslında. Ama bakılır. Bilmiyorum. Şimdi benim zaten bu hesabımın kasasım yok. Ana hesabımı kasmak istiyorum da ona da bakacağız artık bakalım. Ama bir tane atıcı şart ya. Vallahi şart yani. Tik. Vallahi bir tane tik şart. 900 kupaya şu an tik benim. Onu mu kassam acaba ya? Mağara arası falan filan zart da gelecek. Orada biraz daha kassam ya. Saçma sapan şey oldu. Şuradan bunlar geldi. Onlar oldu falan. Bir şeyler bir şeyler. Birkaç kişinin böyle oynadığı maçı kaydettim. Çok güzel oynayanlar falan var içlerinde. Bakalım bakalım kim gelmiş videonun devamında. Böyle arada bakıyorum. Bizim klandakilerin maçlarını kaydediyorum ana hesabımda olduğum için. Şimdi şey yaptım. Minnoş hesabım. Şurada neden böyle gittim? Neden böyle yaptım?
Bunu kaydederken ne yapıyordum? Kahve alıyordum <laughs> galiba. Bir şey yapıyordum. O yüzden böyle saçma sapan ne yaptığımı da bilmiyorum. Oralara niye gittim de bilmiyorum ama bir şey alıyordum. O yüzden böyle şey yaptım. Oradan uzaklaşayım, ölmeyeyim falan moduna geçtim. Bir şey ne oldu ben çözemedim. Şunun bu uzaklaştıkça alanının genişlemesine gıcık oluyorum. Keşke biraz küçük olsa çat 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 diye atmak istiyorum. Olmuyor. Zaten bu da çat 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 atılacak bir karakter değil de. Şu an seviyesi düşük olduğu için çat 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 atabileceğim bir karakter değil ama takım kaybediyor konuda el bir olduğu için. Ya hiç kupa düşesim yok. Bunu 750 yapıp böyle bırakacağım diye şey yapmıştım. Zaten 750 yaptım. Sonrasında da işte sizin oynadığınız maçlardan kaydettim. Çok saçma sapan oynayanlar da vardı ben gibi. Çok böyle güzel oynayanlar da vardı benim arada yaptığım gibi <laughs> falan. Böyle keyifli maçlar geçti, geçmedi değil. Evet. <coughs> Şu rahat rahat oynamak hoşuma gider. Neredeler derken şurada bulmuştum galiba bunu. Sonradan gördüm o uca çıkmış geri gelmiş falan. O gidecek diye düşünmüştüm o tarafa doğru. Çat, tak. Evet, tek cezimde 750 geri kastım. Bakalım şu mağara arasıydı bilmem ne. Hani böyle bir iki değişik map geldiğinde bakacağız bakalım ne yapabiliriz, ne yapacağız, nasıl olmuş falan filan onlara bakacağız. Şu birkaç kişi. Cacığın maçı güzeldi galiba ya. Cacığın maçı güzel. Yazın bakalım en güzel kim oynamış. Cacığın maçı Dynamike Cacık mıydı? Aynen Dynamike. İyi, güzel oynadı canım çocuk şimdi. Güzel oynadı. Birinci oldular hatta bu maçta diye hatırlıyorum. Güzel tutturdu. Şu Dynamike'la da tutturmak da kolay değil. Güzel temiz maç. Çat. Hemen. En sevdiklerimizden. Ekli olanların maçlarını izliyorum artık böyle bakıyorum. Minnoş hesabımda kaydedeceğim zaman onların maçlarını da kaydedeceğim. Stüdyo da vallahi her yerde insanın canını sıkmıyor değil. Evet. Burada bir tane atıcı olmalı. Herhangi bir karakterle girebilirsiniz ama yanınızda bir tane atıcı olması lazım abi. Yoksa diğer türlü harbiden çok yoruyor.
Bunların maçı kötü geçmişti. Şu benim kuşum da max olmayınca böyle duvarın arkasına doğru vuramaması, böyle kısa kısa düşmesini hiç sevmiyorum. Siz ne kastınız bu map'te? Ben biraz mahvoldum bu map'te. Sandy'yi kasmak istemiştim. Maçlar aslında o kadar kolay geçiyor ki. Saçma sapan bir şeyler yapıyoruz, ölüyoruz falan filan. İşte ben bıraktım şimdi Sandy'yi kasmayı. Aslında Sandy yani enerji olan map'te kasılır da işte. Yoruldum. Aa, şey yapacağım. 2000 map'i gelirse o map'te kasacağım. İşte bu map'te de bir şey kasmayacağım. Hatta <clears throat> Colette'le bir açık. Ha, şu map şundan bahsediyorum işte. Tikle ortada kalıyorsun bilmem ne falan sıkıştırıyorlar. İşte bundan bahsediyorum. Deli gibi sıkıştırıyorlar işte, çıkamıyorsun. Sıkıştırıyorlardan kastım tek bir tane tik değildi yani benim. Dünkü videoda şeydi. Böyle 2-3 takımda tik oluyor. İşte oradan çat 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 vuruyorlar, öldürüyorlar falan filan. Ondan bahsediyordum dün. Anlamayan arkadaşlar için dipnot olsun dedim. <clears throat> Öyle işte, ne kasacaktım? Colette kasayım diyorum. Şu Colette'i seviyorum, o şey açık map'te. Şurada Dynamike ne güzel oynuyor. Şu adilerden biri bunlara denk gelmiş. Oynamıyorlar ya. Değil. Ne oynamayacağım, ne giriyor? Ama her neyse. Colette kasacağım işte. Başka şey hatırlamıyorum ya. Bir iki karakter daha vardı aklımda o map için. Naniş. Şimdi şuradaki düdüğü görünce şey aklıma geldi. Naniş kasmak istiyorum. Bir de. Böyle düz bir iki tane daha denemek istediğim bir karakter var işte. Şu açık map geldiği zaman orada deneyeceğim. Zaten kasacağımız karakterler var birkaç da şey, şu 1000 kupalar daha yapılmadı. Mapleri gelmedi. Onları şey yapmak istiyorum bir de işte geldiğinde. İnşallah. Biraz yoruyor ama. İşte üçlü modları ben bu yüzden girmiyorum mesela. Ben böyle geçiyor. Ben şu yırtılan Dynamike. Saçma sapan geçiyor. Dynamike orada çok iyiydi ya biraz önce ben konuşurken. İki adam birden aldı. Diğerinin canını bayağı indirdi. Bundan yine bir cacık yapamadı falan filan işte.
<clears throat> Ben şu yenilen takımdaki oyunculardan biriyim işte. Benim şansım o. Karşısı böyle çok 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 diye geliyor. Biz böyle pıt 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 diye gidemiyoruz. O takım benim. Kesinlikle. Ya şurada da şeyi çok gördüm ya. Gol atmasınlar diye adamları uzaklaştıralım diye kendi kalelerinin önünü kırdılar da kırdılar. Kırdılar da kırdılar. Sonra da maç böyle çat diye bitti. Kupalar işte bak mesela kupalar ne kadar düşük karakterler. Maçların böyle normal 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 geçmesi lazım. Bu maç da saçma sapan. Bu maç da kötüydü bence. Yani bana çok iyiymiş gibi gelmedi. İşte o böyle siz izlersiniz artık. <laughs> Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
I am a creature of the night.